Eyleme gidiyormuşum gibi oldu. Arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Sonralıkla merak ediyorsunuz şimdi bu resimde ne böyle? Eski takipçilerim bilir. Bundan tam bir yıl önce on yedi Kasım'da paylaşmışım. Kanalımızın resmi fotoğrafı şeklinde bir video çekmiştim. Ben bana e, bazı kelimeler söylemenizi rica etmiştim ve sizin verdiğiniz kelimelerle de e, tuvale bir resim yapmıştım. Videosunu koyarım üstte, oradan görürsünüz. Sonra bunu gele-, gelenekleştirmek için demiştim ki bu yorum, bu yorumun altına yazdıklarınızla da bir sonraki yılın e, resmini yapacağım. Fakat resmi yapamadım çünkü e, resim, resim kabiliyetim buna yetmedi maalesef. Gerçekten denedim. Keşke fotoğrafını çekseydim ama çekmeyi de unuttum. Hatta sonra tuvalin üstünü karalayıp e, başka bir şey yaptım. O tuvali de sonra gösteririm, şu an yanımda değil. Annem onda da çok derinlikli şeyler gördü ama aslında sadece mor renk var. Yine de bilmiyorum, böyle içine çekiyor insanı, yani yalan da değil bu arada. Her neyse, şimdi o videonun altına gelen e, kelimeleri size okuyacağım. Ve sonra neden böyle bir görsel e, resmettiğimi açıklayacağım. Bunu tabii ki yapay zekaya yaptırdım ama ben tarif ettim tabii ki. Kelimeleri okuyunca aklımda canlanan şeyi ona yapmasını söyledim. O da böyle bir şey yaptı. Birkaç düzenlemeyle ancak bu hale getirebildim. Şimdi kelimeleri okuyorum size. Bunu da bu arada şövalye gibi olsun diye yaptım. Fotoğrafı çerçeveleyip bu hale getirdiğim anlarda videonun e, kalan kısmında olacak. Konuşma yok. O sadece tıkırtı işte, makas sesleri falan içeriyor, haberiniz olsun. Şimdi geliyorum kelimelerimize. Bir yandan e, siz de düşünün nasıl bir kompozisyon yaratırdınız kafanızda. Bu benim aklıma gelen şey. Şimdi okuyorum. Kiraz çiçeği, mor bir ayıcık, lotus çiçeği, kutup yıldızı, mantarlar, e, çam ağaçları, kedi patisi, su damlası, kuş, ateş, kanlı ay. Bana verdiğiniz kelimeler bunlardı. Ben de işte tam olarak böyle bir görsel oluşturdum. Şimdi tek tek kontrol Edelim. Tabii ki ben de kendimden birkaç bir şey ekledim. İlk videoda sanırım eklememiştim ama burada aklıma gelen hikaye için eklemem gerekiyordu. Şimdi kiraz çiçeği tikliyoruz, tamam mı? Kiraz çiçeği yerlerde. Mor bir ayıcık kızımızın elinde. Lotus çiçeği e, tacı. Şöyle göstereyim. Tacı. Kutup yıldızı tünelin içinde. Aynı zamanda ateşi de ayrı yapmadım. E, çam ağaçları yanmasın diye. Kutup yıldızının yaydığı ışık da ateş olarak kabul edilebilir diye düşünüyorum. Mantarlar şuralarda küçük, görüyorsunuz değil mi? Çam ağaçları zaten. E, kedi patisini bir türlü anlamadı yapay zeka. O yüzden en son e, uygun bir boyutta bu kediyi yapabildim. Aslında tünele daha yakın istiyordum çünkü kız biraz da onu takip ediyor gibi olacaktı ama böyle de güzel, okey yani. Su damlası, yağmur yağıyor. E, belli oluyor mu bilmiyorum ama evet, bakın tünelin içine bakın. Yağmur orada. E, kuş. Kuşlar burada yine. Kuşlar ve kanlı ay. Evet. Şimdi bana verdiğiniz kelimelerle neden böyle bir resim yaptım, şimdi ona gelelim. Aslında e, aklıma gelen ilk şey ve sonrasında düşündüğüm şey farklı. Şimdi aklıma gelen ilk şeyi söyleyeceğim. E, bana bu kelimeleri düşünerek, bu kelimeleri düşündüğümde hemen aklımda bir tünel canlandı. Ve kutup yıldızı bize her zaman e, doğru yönü gösterir ya. O yüzden tünelin ışın, tünelin içindeki ışığa doğru gitmemiz gerektiğini düşündüm. Ve tüneller biliyorsunuz karanlık olurlar. Yani bu karanlık aslında bizim bilinçaltımız, korkularımız ve e, hayatta yaşadığımız zorlukları temsil ediyor. Ve fakat tünelin ucunda e, bir ışık var. Bize doğru yolun orası olduğunu gösteren ışık. Yani travmalarımızı çözümlemek, kendi gölge yanlarımızı fark ederek şifalandırmak için o karanlık tünelden geçmemiz gerekiyor. Peki kiraz çiçekleri neden burada? Normalde çam ağaçlarıyla yan yana olmazlar. Çünkü bu kiraz çiçeği yaprakları e, fark ettiyseniz yani gülümseme oluştu içimde.
Çünkü insana güzel hisler barındırıyor. Ve bilmiyorum, pembe renginden bence biraz neşeyi, umudu da yansıtıyor. Ve bu yapraklar ters bir yerden, tünelin içinden rüzgarla geliyor. Çünkü bu kiraz çiçeklerinin bize hissettirdiği şeyler tam olarak ışığın olduğu yerde var. Bize bunun mesajını veriyor. Şu an bulunduğumuz yer yağmurlu, karanlık, ağaçların sıkışıklığının verdiği bir kasvet var. Ve kanlı ayda zaten genelde astrologlar pek iyi şeyler olduğunu söylemez. Hatta sanırım çoğu zaman deprem oluyormuş. Bu deprem de buradaki kompozisyon için şunu temsil edebilir. Ee, geçireceğimiz dönüşümün yarattığı sarsıntı olarak aklıma geldi. Aynı zamanda kanlı dolunay, bastırılmış duygular, e, yüzeye çıkan, bitmesi gereken konuları da temsil ediyormuş. Yani burası aslında bütün bilinçaltı korkularımızın olduğu yer. Yağmurda gözyaşlarımız. Fakat e, travmalarımızı ve gölge yanlarımızı çözebilirsek umut, ışık orada. Buradaki kedi de bizim rehberimiz çünkü e, sembolik, sembolizmde kediler sezgi, gizem ve koruyuculuğu temsil ediyor. Onun varlığı bize aslında güven veriyor ve yol gösteriyor diye düşündüm. İlk aklıma gelenler bunlardı. Sizce nasıl? Bence çok mantıklı. Bunun için tüneli ben ekledim ve küçük bir kız çocuğunu da ben ekledim. Ama elbisesini ben e, mavi seçmedim, yapay zeka yaptı. Çok da güzel oldu çünkü mavi de umudu temsil eder biliyorsunuz. Güzel denk geldi yani. Şimdi bu ilk senaryo çok güzel. Yine ikinci senaryo da aslında buna benziyor. Birçok şey aynı, sadece e, bir şey farklı. O da buradaki ışık e, doğru yönü göstermiyor. Tünelin ucundaki güzel hayatı hatırlatmak için orada değil. Işığın kendisi biziz. Yani şöyle düşünün, bu şu anki haliniz. Mesela ben yirmi beş yaşındayım. Bu ışık benim yirmi beş yaşındaki halim. Ve küçük ben, içsel çocuğum. <laughs> Küçüklüğünde mesela travmalara uğramış ve görülmemiş, belki sevilmemiş, hep içi kırgın olan o kız çocuğu güven duymak için de elinde mor bir ayıcığı Tabii ki. Ve yağmurlar yine onun gözyaşları. Orada bekliyor. Küçükken görülmeyen, sevilmeyen o kız. Sonuçta bir travma olarak içimizde var ve birinin gelip onu oradan kurtarmasını bekliyor. Hala. Ve biz, yirmi beş yaşındaki biz, sonu, sonunda artık onu görmeye karar veriyoruz ve yanına gidiyoruz gibi. Yani ilk senaryoda biz oraya giderken, ikinci senaryoda biz o küçük çocuğu kurtarmaya geliyoruz ışığımızla ışık olmaya, onu iyileştirmeye ve kiraz çiçeklerinin olduğu o güvenli bölgeye götürmeye geliyoruz. Arkadaşlar, iki senaryom da harika değil mi? Mütevazi olamayacağım. <laughs> Ben çok beğendim. Yani ikisi de çok güzel. Siz ne diyorsunuz? Fikirlerimi beğendiniz mi? Mutlaka yazın, tamam mı? Ya da size bu resim ne çağrıştırdı? Siz de kendi senaryolarınızı bana gönderebilirsiniz. Işık böyle çok daha iyi oldu. Size bu görüntü ne çağrıştırıyor? Siz nasıl bir hikaye yazardınız? Merak ediyorum açıkçası. Baktınız mı iyice? Hangi senaryomu daha çok beğendiniz? Bir mi iki mi? Evet. Şimdi tabii ki, tabii ki bunu seneye de yapacağız. O yüzden e, yorumlarınızın yanında bir sembol, bir nesne, bir işte her neyse o buradakiler gibi bir şey yazmayı unutmayın isterseniz eğer. Yazdığınız şeylerden bir sonraki yıl yine bu zamanlarda Kasım'ın üçüncü haftası ya da dördüncü haftası diyelim. Ben yine bir görsel, bir kompozisyon oluşturmaya çalışacağım. Bana verdiğiniz kelimelerle. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Umarım fikirlerimi beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yeni kelimeler verirseniz seneye hep beraber artık daha da kalabalık bir kanalız. İşim zorlaşabilir ama e, bilmiyorum, yine de güzel olur bence. Kendimi zorlarım ve hepsinin içinde bulunduğu bir görsel e, yaratmaya çalışırım. Yani ben yapmıyorum da olsun. Sonuçta ona bunu yapmasını ben söyledim. Bence sayılır. Çaktırmayın. Evet, bu video buraya kadardı. Bundan sonrası sadece Bu tabloyu nasıl yaptım? Bir de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bu çerçeve şu çubuklardan yapıldı. Annem bu çubukları hiç atmazdı, mutfakta durur. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam hazır aldığımız tavuk şişler <laughs> vardı bunda. Annem yani bazen gerçekten çok mantıklı şeyler yapıyor. O da lazım olur, bu da lazım olur diye hiçbir şey atmıyor. Bir şekilde lazım oluyor ama inanılmaz gerçekten. Bildiğin çerçeve yaptım. Şunlar lastik tok. Ay, o konuda bayağı can çekişiyorum çünkü silikon tabancamı bulamadım. Bir şeyler oluyor. İzlemeye devam edin. Öpüyorum hepinizi. İyi geceler diliyorum. Bay bay.
Ve şimdi beni bıraktığın o yerde seni bekliyorum. Elimdeki mor ayıcığıma sıkı sıkı tutunuyorum. Unutulmanın ve geride bırakılmanın hissettirdikleri içimden taşıyor. Gözyaşlarım ağaçları suluyor. Pembe lotuslu tacımı gururla takıyorum ve ilk günkü gibi bizi gelip kurtarmanı bekliyorum.